Hilal bana cevap ver Hilal.
Engellediğimiz suikastın hedefi bizzat sizdiniz.
El yazması.
Rutkay sadece mistik bir kitabın peşinde değil.
Teşkilat dizimizin yeni bölümünde Altay zor bir kararın üstesinden gelecek, maalesef Hilal'i yaralayarak Cevher Başkan'ı kurtarmış olacaktır. Hilal vurulmasının ardından hem yuvayı hem de karşı tarafı korkutacaktır. Operasyonun başarısız olması Utkay'ı da endişelendirirken Hilal'in vurulmasına çok üzülecektir. Fakat teşkilat gibi deneyimli kişilerin bir arada bulunduğu eğitimli insanların Hilal'i omzundan vurmasından şüphe edecektir. Bakalım Hilal Utkay'a bunu nasıl açıklayacaktır? Diğer yandan Ejder ve Hamdi Korkut'tan yardım beklerken Bahar ise yine Korkut'un kafasını karıştıracaktır. Bakalım yeni bölümde başka neler olacak, videomuz bu kadardı.